Ay, acı değil lan. Canım acıtıyorsun oğlum. Ya bana bak. Senin yeminin var mı? Ah. Oh. Dikkat etsene kardeşim ya, acıttın.
Bekle sabret. Bitecek birazdan.
Senin de elin amma ağırmış ha. Dört harf yazacaksın alt tarafı. Düşünsene sevgilimin adının Mariana Adriana Lima Louise olduğunu ha. Onu nasıl yazacaktın Kamil, daha dört harfliyi bitiremedin.
Beğenmiyorsan başka bir yere yaptırsın kardeşim. Zaten parayı önden almadık, patron kızacak.
Ya aramızda paranın lafı mı olur metalci kardeşim ya. Ben sana aşık oldum, çok seviyorum diyorum. Sen bana hala paradan bahsediyorsun. Tamam sen işini hallet, ben daha sonra elime para geçince vereceğim sana.
Paran yok muydu? Bana yalan mı söyledin?
Canım benim ya, param vardı, vardı da. Şimdi ben yolda gelirken çok güzel paltol gördüm. Paçaları kısa, tam benlik, ona verdim parayı. Ben sana vereceğim param olduğu zaman ya, söz.
Dövmen de bitti o zaman.
Ha bitti mi? Gerçekten mi? Ha? Ya çok merak ediyorum dövmeci kardeş. Göstersene, göstersene nasıl oldu lütfen hadi göster dövmeci kardeş, göster. Hadi ne olur lütfen. Ha? Hadi. <clears throat> Ne lan bu? Bu ne lan? Bu ne böyle oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Aa bu ne böyle oğlum? Bu ne böyle? Bu ne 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 ya? Bu ne lan böyle? Ali yazıyor burada ya. Ben sana Ali Şah dedim ya buraya. Bu şey ne? Ali ne oğlum burada? Ali ne ya?
Parayı veren düdüğü çalar dostum. Getir iki yüz liramı dövmeni tamamlayayım.
Ne? iki yüz lira mı? Ya iki yüz lira bende yok ki. Öğrenciyim ben. Okuyorum ben ya. Okuyorum ben. Öğrenciyim ben. Yok bende iki yüz lira. Sonra versem olmaz mı metalci ha? Bak. Ha dur bir dakika. Bana bak. Bak ben sana akbil vereyim. Böyle siyah siyah. Uyar. İkiniz de aynı renklisiniz ha. Geçiyor mu burada akbil? Basacağımız bir yer var mı? Bili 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 yapacak bir yer yok mu?
Bana bak dostum. Normalde senin burada ağzını burnunu kırarım ama işimden olmak istemiyorum. Yürü git.
Ya bir tane harf için yaptığın şeye bak ya. Adam değilmişsin lan sen. Pis metalci.
Boynundaki ismi görünce arkadaşların da öyle söyleyecekler.
Ne diyecekler?
Biz seni adam sanmıştık, madam çıktın diyecekler. Hadi kalk dostum. Hadi.
Bana bak metalci. Şşş. Bana bak. Biz her ne kadar senin gibi giyinmesek de bizim içimizde bir Unforgiven yatıyor.